Arkadaşlar selamlar. Evet, bugün neyi test ediyoruz? Bugün e, bu testnet ödüllü mü vesaire mi? Evet, ödül ödüllü ama e, referans ödüllü, yani referans getirdikçe ödül kazanacağınız e, bir ödül e, durumu var. Testnetine de ödül veriyormuş ama biz o süreleri kaçırmışız. Bu, bu proje nedir derseniz Viva e, Viva Leva diye bir e, test şey e, işte finans protokolü vesaire falan filan Z K ile çalışan. Bakın zaten yukarıda görüyorsunuz iki tane A var. Şu an mainnetleri de açık, testnetleri de açık. E siz diyeceksiniz ki kardeş biz Z K'nın mainnetini de köprülemeler yapıyoruz, oradan para bekliyoruz. Hayda, bu Z K'nın testneti nereden çıktı? Evet, nereden çıktı? E, işte para vereceğiz, airdrop yapacağız e, dediklerinde e, gelip gerekirse testneti de kullanmanız gerekiyor. Şimdi bu siteyi kullanmanız için e, öncelikle elinizde E, kurulu bir neydi bu? Z K Era testnet olmalı. Bunu Chainlink'ten falan ekleyebiliyorsunuz. Buraya içine ayrıca Ethereum atmanız gerekiyor. Bu Ethereum'u ben peki kardeş Z K Era testnet'e nasıl atarım? Çok basit. Geliyorsunuz arkadaşlar. Bu Z K'nın zaten biliyorsunuz her zaman asıl e, mainnet'inde köprüleme yaptığımız yeri. E, buradan testnet'e alıyorsunuz. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Testnet kısmını alıyorsunuz. Neyle gönderebiliyorsunuz arkadaşlar? Goerli ile gönderebiliyorsunuz. Yani Goerli'deki Ethereum'unuzu Era'nın testnetine atabiliyorsunuz. Dolayısıyla ben şunu bir Goerli'ye çevireyim, size de göstereyim. Ben atmıştım ufak bir miktar. Yine atacağım. Geliyorum buraya. Ee, şuradan şunun en başına, hatta sayfanın geleyim. Sayfanın en başı böyle gözükür. Ee, böyle gözüktüğünde şu receive kısmına tıklıyorsunuz. Official Bridge diyorsunuz. Sonra kendi cüzdanınızı seçiyorsunuz. Bakın sonra zaten Goerli'deki Ethereum sayınız çıkıyor. Ben tabii çok ufak bir miktar sıfır nokta sıfır bir Ethereum'u diyorum ki kardeş Z K'ya aktar. Bakın Z K Era testnet'e aktar diyorum, gönderiyorum. Daha sonra işte cüzdan onayı gelecek şimdi. Gelir inşallah. Evet, geldi. Ve onaylıyorum. Goerli'deki Ethereum'un bir kısmını bir kısmını Z K e, Era testnet'e atmış oluyorum. Bu şekilde e, şu Z K Era'ya nasıl Ethereum atarım derseniz, tabii ben buradayım şu an. Z K Era nerede? Z K, Z K, Z K. Neredesin lan? Bu normal Era. Neyse durun. Şu siteye geri dönünce oradan bağlanırız. Heh, şuraya basayım. Change diyelim. Z K Era testnet'e aldı geri gördüğünüz gibi. Şimdi MetaMask'ı açayım. Ee, gördüğünüz gibi burada Ethereum'um var sıfır nokta altı. Ee, şimdi bu diğer gönderdiğim, yani buradan yaptığım bu işlem bir benim için yarım saat falan aldı, haberiniz olsun. Yani bu işlemi yaptığınızda hemen geçmiyor, biraz vakit alıyor, bilginize. Şimdi sadece bunu e, göndermek yetmiyor bu testnet'e katılmak için. Ayrıca şurada bakın faucet diye e, buton koymuşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Yani bu sitede bizim kullanmamız gereken arkadaşlar, şöyle hafif hemen göstereyim. E T H var, U S D C var.
Bir de şu farm kısmında U S D C var. Dolayısıyla üç tane bu tokenden elinizde olması lazım. Z K Era testnet ağında. Şimdi bu SignSwap'ı biliyorsunuz zaten Z K Era'da kullanıyorduk mainnet'inde. Mainnet'ini çok kez kullanmıştık şurada Z K R mainnet'te. Şimdi testnet'e alıyorsunuz. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz buraya. Daha sonra elinizde tabii gönderdiğiniz Ethereum oluyor ya. Bu Ethereum'la arkadaşlar geliyorsunuz buradan çok düşük miktarda sıfır nokta sıfır bir işte U S D zaten yazsanız da yani o kadar çok veriyor ki. Kaç tane sıfırlı yazsam az insanca verirsin. Ebesinin nikahı. Neyse ben şu kadarcık bir <laughs> oranda çevireyim. E, geliyorum buradan U S D C alıyorum. Onaylıyorum. Z K R testnet'te yapıyorum bu işlemleri, haberiniz olsun. Ulan bir dur. Tamam, bunu aldık. Bir de geliyorum buradan ne alacağım? U S D T alacağım. Onu da yine çok düşük bir miktar sıfır nokta sıfır bir desem kaç tane veriyorsun? Zaten ebesinin nikahı kadar veriyor. Dolayısıyla biraz da U S D T'ye çeviriyorsunuz elinizdeki Ethereum'u. Bu işlemi de yaptıktan sonra hop, e, bu siteye geri dönüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu sitede biz nereden para kazanacağız ya da nereden kendi tokenlerini alacağız bu adamların derseniz, şimdi çok güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar. Referanslar bölümü var. Bakın burada diyor ki arkadaşınızı davet edin. C işte Viva kazanın diyor. Bakın ben şimdi e, buraya üye oldum. Zaten birinin referansından üye olduğunuzda yüz kazanıyorsunuz. Dolayısıyla kendi başınıza ol-, olursanız çok da manası yok. Buradan gelip siz de, e, benim mesela benim linkim nerede hemen göstereyim. Şurada ben bunu videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Siz buna tıkladığınızda, e, hem siz kazanacaksınız yüz hem ben kazanacağım, e, yüz. Daha sonra kendiniz burada hesap oluşturduğunuzda bunu da insanlarla paylaşabilirsiniz, kendi arkadaşlarınızla vesaire. Onlar üzerinden de bu tokenleri kazanabilirsiniz. Bu tokenleri kazandınız fakat şurada açıklamaları da var arkadaşlar. Aslında testnet'in süresi dolmuş diyorum ya, yani testnet'teki verecekleri airdrop'un süresi dolmuş. Fakat buradaki testnet'teki şu mesela ben yüz C V A bakın şu an kazandığım gözüküyor ama claim edebileceğim sıfır adet var. Neden derseniz onu da şurada açıklamışlar. Ee, işte yüz A B'ye şey olur, referans olur, B'de referans kodunu kullanır falan filan. Sonra diyor ki e, referansınız olan kişinin diyor, e, en az sıfır nokta sıfır beş Ethereum'u otuz gün boyunca şeyde tutması lazım diyor, şu lend kısmında. Ben şimdi orayı size göstereceğim nasıl yaptığınızı. Ve U S D C lend'de tutması gerekiyor diyor. Yani en az otuz gün boyunca bunları iki, iki, iki tarafında tutması gerekiyor. Yani benim de tutmam lazım, sizin de tutmanız lazım ki buradan, e, şu kazandığınız yarın öbür gün şu tokenler claim edilebilir olsun ve, e, para eder bir şey haline gelsin. Bu şekilde anlatmışlar. İşte ne zaman, e, işte ne zaman alırım falan filan burada detaylı anlatıyor.
E, şimdi gelelim testnet'i yapmaya. Dediğim gibi üç tane token'e ihtiyacınız var. Bir Ethereum Z K ağındaki testnet'te. Buraya da yalnız cüzdanınızı bağladığınızda dikkat edin. Mainnet'e e, te açabiliyor. Yanlışlıkla gidip işlemleri burada yapmayın. Testnet'e alın. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi lend kısmına geldiniz arkadaşlar. Elinizde Ethereum'unuz da var. Yapmanız gereken çok basit bir şey zaten. Bakın benim şu an bu kadar Ethereum'um var. Buradan diyorum ki işte, e, bu kadarını, şunu da otomatik stake et diyorum hatta. Confirm'e basıyorum. Geliyor. Tabii ben de başta bunu yaptım bir kere. Onay monay istiyor. Sizde de isteyecektir. Ee, şu an bende bakın direkt yapıyor işlemleri. Sizde de büyük ihtimalle onay isteyecek vesaire isteyecek. Haberiniz olsun. Onları yapın. Ha, onay kısmında bir tane evet dipnot var. Onu göstereyim. İki kere bakın şu an aldı zaten. Bir daha stake kısmına geçiyor. Şimdi de complete olacak. Bitti. Tamam. Buraya yatırmış oldum. Deposit etmiş oldum Ethereum. Ee, gördüğünüz gibi. Şimdi biraz da U S D C deposit edeceğim. Tabii bunu deposit edip bunları edebilmeniz için, e, dediğim gibi elinize bunları almanız lazım. Elinize bunları almanız lazım. Güzel oldu. Elinize çok almayın. Bunları alın sadece. O yüzden bu kadar basit. Bunların ikisini stake ediyorsunuz. Buraya deposit önce sonra stake ediyorsunuz. İki kere MetaMask'tan onay geliyor. Tamam, gönder kardeş diyorum. Buna da daha sonra complete diyecek ve bitecek. Okey. Şimdi lend kısmını halletmiş oldunuz gördüğünüz gibi. Zaten bu referans kısmında da diyordu ki ne diyordu? Tekrar gelelim. E T H, Ethereum ve U S D C lendlerini yapın diyordu. E tamam, biz ikisini de yaptık. Bunları bozmayın. Burada açın kalsın böyle arkadaşlar. Ha, gelmişken hazır yapmışken testnet'i bakın şurada stake kısmı var. Mesela gelip buradan şimdi siz çünkü bunları lend ettiğinizde size I B token diye bir şey veriyor. Bunları da gelip buradan stake edebilirsiniz. Yani yapın dursun yüzde yirmi beş kadarını. İşte bunu da onaylıyorsunuz. Ee, I B E T H stakelemiş oluyorsunuz. Bununla da onaylıyor. Yine sizde cüzdan onayı falan isteyecek. Cüzdan onayından önce bir, yani bir tane şey var, onu size göstereceğim birazdan. Bakalım I B U S D C. Biraz da bundan stake edelim. yüzde yirmi beş de bundan yap falan. Gelin yani bu stake'i de kullanın. Hani boşta durmasın şeyiniz. Belki yarın öbür gün derler ki buraya stake etmediğiniz için falan filan airdrop'tan eliyoruz sizi. Olmasın. Gelin şu stake'i de kullanın. Ha, farm kısmı da var. Burayı da kullanın. Ben kullandım yani, size söyleyeyim. Geliyorsunuz burada işte mesela ne varmış? U S D T ile E T H'yi birleştiriyorsunuz. Farm'a basıyorsunuz. Yine buradan ben yüzde yirmi beş bu, yüzde yirmi beş bu diyorum. Continue diyorum. Buradakilerle oynayabilirsiniz ama oynamanıza da gerek yok. iki x de veriyor. Confirm diyorum. Bakın onay istiyor. Approve U S D T istiyor. Heh, şimdi dediğim şey çıkacak. Daha demin çıkmamıştı. Bakın burada maksimum derseniz elinizdeki sayıyı girdiğinizde ne aptaldır ki hata veriyor. Burada demişler ki kendi dokümanlarında da şurayı kullanın, varsayılanı kullanın. O yüzden maksimumdan ziyade şuradaki varsayılanı kullanın, yoksa onay vermiyor, hata veriyor, haberiniz olsun. Sonraki diyorum, onayla diyorum. Bunu bütün hepsi için yapacaksınız yalnız. Hani haberiniz olsun. Diğer az önce gösterdiklerimde de sizden onay isteyecek. E, ben de başta hata verdi, ulan niye yapmıyor bu falan filan dedim. Sıkıntı oldu. Sorun ondanmış.
E, mutlaka her onayı verirken öyle verin. Bakın şu an buna da farm eklemiş oldum. Buna var mı farm? Gelelim buna da ekleyelim. Okey, hazır hepsini ekliyorken yüzde yirmi beş o, yüzde yirmi beş o. Hadi seni de iki buçuk yapalım. Tamam. Confirm. Yine approve istiyor U S D T. Yine bakın bu sefer şu, yani bu onayları istediğinde mutlaka şu varsayılanı işaretlemeyi unutmayın. Hata verir. Sonra bana bu hatayı sorarsınız aradan iki hafta sonra ben hatırlamıyor olurum. Hatta yine hata verdi zaten. Ne vermiş? Farm hatası dedi. Try diyelim. Acaba şeyden dolayı mı? ikiye çekeyim. Tamam kardeş. Çok şey yapmayalım. Seni mi kıracağız? Hmm. Yok, buna hata veriyor. Buna yapacak bir şey yok. Peki üçüncüsünü kullanalım. Farm. Gel bakalım. yüzde yirmi beş buna. yüzde yirmi beş buna. Okey. iki x. Confirm. Yani buna da hata veriyor. Şu an demek ki şu mu çalışıyor? Bir de şunun E T H versiyonu deneyelim bakalım. Değişen bir şey olacak mı? Sana yüzde elli diyelim hadi. Değiştirelim ikinizin yerlerini. Ondan dolayı mı? Şunu da biraz düşürelim misal. Testnet olduğu için hatalar veriyor olabilir. Yok. Şu an click default. Bak, bakın burada da aynı şeyi diyor. For MetaMask users diyor. Use default button. Mutlaka onay verirken default yani varsayılanı kullanın diyormuş. Evet. Geliyorum. Varsayılan diyorum. Onayla, onayla. Bakalım bu çalışıyor mu? Çalışacak gibi duruyor ama yok, çalışmadı. Bu da hata verdi. Burada demek ki farm kısmında şu an sadece şu U S D T E T H çalışıyor. Haberiniz olsun. Ben de şu an bu ikisi çalışmadı. Belki siz yaparken çalışır. E, o yüzden bu siteyi hani bu şekilde çok basit beş dakikada bitirebileceğiniz bir e, hem siteyi test etmiş oluyorsunuz hem de bu referanstan gelip şu tokeni, adamların tokenini kasabilirsiniz. Burada bakın roadmap'leri var zaten, onu da göstereyim. İşte testnetleri açmışlar. Beta Tester Airdrop Event yapmışlar. Onu maalesef biz kaçırmışız. Onu nereden anladık? Hemen onun sayfasını da göstereyim. Neredeydi? Bunların guild sayfası var arkadaşlar. Bunların linklerini koyarım. Zaten buralara üye olmanız gerekiyor. Guild'e geliyorsunuz. İşte Discord'larına katıldığınızda zaten bir onay alıyorsunuz. Bakın şunu e, testnet beta testers'ı snapshot'larını iki bin yirmi üçün Mayıs'ında e, yani Mayıs ayının on dokuzunda almışlar. E, dolayısıyla o kapanmış. Bu rolü alamıyorsunuz adamların Discord'unda şu test, testnet beta testers rolünü alamıyorsunuz. Çünkü biz bugün yapıyoruz bu testnet'i. Dolayısıyla sade elinizde verified'li bir Discord'unuz oluyor. E, ama bizim için yani buradan da muhakkak bu adamlar token verici airdrop yapacaklar zaten belli. Bundan alamayacağız. Biz nereden alacağız? Dediğim gibi şu referanstan alacağız. S C U'ları işte S işte ne S'si ya? Evet, C Viva'ları direkt birebir olarak alacağız. Onları da şurada bu sayfayı da zaten ben koyarım. Bir de bunların Medium sayfası vardı. Heh, burayı da göstereyim. Medium sayfasında zaten arkadaşlar şu en son yazıda mı anlatıyorlardı? Airdrop, evet. Detayları neredeydi?
Ee, yani burada çok yazmışlar, uzatmışlar. Ha, exchange rate diyor bakın. Bir tane işte C Viva kazandınız. Bunun mainnet'imize çıktığında birebir vereceğiz demişler. Total supply falan filan yazmışlar. Airdrop vesaire falan filan. Burada bir sürü her şey, yani nelere airdrop verdikleri yazıyor. Bunu koyarım. Buradan bakarsınız direkt kendiniz de. Ee, birebir bunların dönüşünü almış olacağız. Ee, bunlar mainnet'e çıktıklarında, mainnet'e de ne zaman çıkacaklar diyor arkadaşlar. Üçüncü çeyrek mainnet dediği, e, herhalde o zaman yani Eylül, Ekim, Kasım. Yani Eylül'de çıkmaz da büyük ihtimalle Kasım falan filan gibi çıkar. E, ScienceWeb'a falan entegre olacaklarmış zaten Z K ile çalıştıkları için. Gidip oradan paramızı büyük ihtimalle bunların tokenini oradan satabileceğiz ScienceWeb üzerinden. Garanti ödüllü, işte referans kasabileceğiniz, gelip birebir daha sonra bu kazandığınız referans kadar ödül al-, alabileceğiniz bir platform kullanalım. Dursun, dediğim gibi belki para eder. Ha belki hiç para etmez. Ama yani adam veriyoruz diyor, biz niye almayalım? Her masada olalım arkadaşlar. Birinden vururuz elbet voleyi. O yüzden kullanın dursun. Bu siteyle ilgili kendiniz de daha fazla araştırırsınız zaten, edersiniz. Sen sizden ricam, ben şu referans linkimi koyuyorum. Benim referans linkimden üye olursanız sevinirim ve şu, e, şeyleri silmeyin. otuz gün boyunca kalsın. Mutlaka yapın siz de şu lend yaptığınız yerdeki, e, pozisyonlarınızı kapamayın. Yani şunları hepsini withdraw etmeyin arkadaşlar. Açık kalsın böyle. Ki ikimiz de kazanalım yani. Siz de kazanın, ben de kazanayım. Başka neyi var bunların? Twitter'ları var arkadaşlar. yirmi iki bin kişi takip ediyor zaten. E, gelirsiniz, takip edersiniz. Discord'ları var. Buraya katılırsınız. E, ben de katıldım işte. İyi geceler, iyi gündüzler falan filan. E, zaten iki aşamalı doğrulaması var. Birincisinde bir kod soruyor. İkincisinde de diyor ki şu guild'e git diyor. Buraya bize üye ol diyor. Ondan sonra gel kardeş diyor. Bu guild'e de katılırsınız zaten ücretsiz. MetaMask'ınızı bağlayıp, e, katılıyorsunuz. E, Discord'larında öyle bir feedback falan alanı yok. Büyük ihtimalle testnet zamanı açmışlardır. Oradan vermiştir insanlar feedback ama biz tabii geç girdik olaya. O yüzden sadece şu an kazanacağımız yer belli. E, şeyden, referanstan kazanacağız. Bunlar da dediğim gibi bunların sayfaları. O halde bu videolukta çok daha uzatmaya gerek yok. Detayı iyice anlattım. Referans linkimden, e, üye olun, arkadaşlarınıza da atın. Ha, fake kendi hesaplarınız vardır, MetaMask'larınız vardır. Kendi MetaMask'ınıza da diğer MetaMask'larınıza da bu şekilde atıp büyük ihtimalle kazanırsınız. Ee, çok böyle hani şeyden, multiden eleyeceklerini, o kadar, ıı, takip edebileceklerini zannetmiyorum bu proje için, en azından çok büyük çaplı değil. O yüzden hiç benim arkadaş referansım yok falan filan derseniz olmadı. Hatta şey yaparız. E, topluluk sayfasında ben bir referans sayfası da oluştururum. E, olmadı kendiniz de oradan yazarsınız referanslarınızı. Birbirinize oradan da referans refer, refere olursunuz falan filan. Hadi bakalım. Dilimiz damağımız kurudu. Bir kanala abone olun. İşte falan neyse. Hadi bakalım. Görüşürüz.